Bu da mı yapay lan?
Abi buradaki her şey yapay. Sizin tepkileriniz dışında tabii. Şu fokusu
Başladık galiba bu sözünden bunu anlıyorum. <laughs>
Öncelikle bir hoş geldinle başlayalım.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Ee, iki milyon aboneye yaklaştık arkadaşlar. Ve buna özel olarak Hüseyin'i uzun böyle ısrarlar sonucu buraya çıkmaya ikna ettim.
Te- Tebrik ederim gerçekten. Ee, bu yola baş koyduğun zamandan beri hep arkanda oldum. Hep seninle beraber baş koymaya çalıştım. Olabildiğince.
Ne oldu? Evde mi hazırladın geldin bu konuşmayı?
<laughs> İkimiz birer nehrin kolu gibi bir yerde <laughs> Alüvyon olarak birleştik.
<laughs> Ya sus tamam sus. Şimdi abi yeni bölümümüze başlıyoruz yavaş yavaş.
Başlayalım. Merhabalar.
Bugünkü bölümümüz ne hakkında biliyor musun?
Merak ediyorum.
Artizmi artizi, artiz ne ararla bazarda hakkında.
Ne ararla bazarda.
Yani
Artistler.
artizmi ne artizi, artiz ne ararla bazarda.
Aşırı tanıdık geldi.
Artiz ne ararla bazarda.
El Clasico videolar. Türk öyle değil mi?
Helal olsun sana. Aynen öyle abi.
Türkiye'nin klasik viral videoları.
Aynen öyle.
Çok iyi.
İnternette herkes tarafından izlenmiş, herkesin bir dönem dilinde repliklerinin düşürmediği videolar olan internet efsanelerine tepki, veriyoruz.
Tepki bölümü.
Evet. Gerçekten de şimdi açacağım videolar, eski videolar da var, yeni videolar da var ama internette efsane olmuş videolar artık bunlar.
Hmm. Hmm. Hepsini biliyorum muhtemelen. Hadi bakalım.
Aklında en çok kalan video repliği ne oldu abi bugüne kadar? İzlediğin bu efsane videolar arasında.
Artist mi ne artisti ne artist ne ararla pazarda.
Cibili şak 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 şak. <laughs> Her kuş gördüğümde hala diyorum yani.
Oğlum o video çok güzel lan hakikaten.
Evet abi gerçekten.
Konuk Bülent Başkan. <laughs>
Ne bileyim lan, vardır kesin de şu an bir anda sorunca nasıl aklıma gelsin?
Hiç yok mu abi?
Aklıma gelirse söylesem olur mu sana?
Peki o <laughs> tam videonun ortasında.
<laughs> Dur. <laughs>
Bilmeyenler için şöyle bir açıklama yapalım arkadaşlar. Hüseyin bir bölümlük geldi sadece, beni kırmadı.
Evet arkadaşlar bir bölüm.
Evet onu söyleyelim. Devamı belki ara ara gelir bakalım şimdi ben.
Hayır. <laughs> Bu iki milyona özel. Bir dahaki on milyona özel.
Evet evet.
O yüzden bir an önce Burak'ın kanalına abone olun.
Oğlum çok güzel taktik.
on milyon olursa bu kanal ben yine gelirim.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Hadi on milyon fazla oldu, beş olsun.
Helal olsun sana. Millet abonelikten çıkıyormuş düşünsene.
Öyle yani.
<laughs> Hazır mıyız?
<laughs>
Evet evet hazırız. Aa, al kırdın kırdın.
Tanıdık geldi ama hatırlamadım. Fotoğraf çekmeye çalıştık abi.
En sevdiklerim. Bence daha da, da böyle şeyler çıkmadı.
Şimdi annesi mi dövecek?
Tamam.
Ne diyorsun sen? Niye çağırıyorsun beni? Şu harekete bak ya.
Şu harekete bak ya.
Yaptığı hareketlere bak, Allah aşkına yaptığı hareketlere.
Bir şey oldu mu? Yok.
Ne diyorsun söyle.
Bir şey yok abi.
Ya beni niye çağırdı sen?
<laughs> Ya ben niye çağırdın?
Salak, yemin ederim geri zekalı çocuk ya.
<laughs> Çok seviyorum.
Basma,
Ya beni niye çağırdı sen?
Neden?
Salak, yemin ederim geri zekalı çocuk ya.
Neden çağırdın?
Basma basma. Basma, al kırdım kırdım. Al. Ben sana basma dedim.
Ne kırması ya?
Basma, al kırdım kırdım.
Abi klasik bir video gerçekten.
Al. Ben sana basma dedim.
Ne kırması ya?
Ya basma anne, basma, Allah için basma.
Ne kırması ya? <laughs> Çok seviyorum.
Kendi kendine orada çocuk kişisel gelişim yapıyor. <laughs> Değişik poz deneyerek. Belki ileride Kiyalı mankeni olacak çocuk. Öyle bir kariyer planı var yani.
Olabilir.
Anne de oradan gelmiş diyor ki ya ben niye çağırdın diyor yani.
Geleceğiyle oynuyor çocuğun.
Geleceğiyle oynuyor belki.
Arkadaşlar bugün sizlere Samsung Galaxy Tab üç sekiz sekiz Super AMOLED L C D onu açacağım.
Çocuk nefes nefese.
yedi yüz liradan beş yüz T L'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya. Belki şey de çıkabilir yani.
Bok da çıkabilir.
Bok da çıkabilir yani, güvenmiyorum da. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Oo. Aa, aa.
Ağzını yayarak. Aaaa. Kinder sürpriz.
Gerçekten büyük fenomen oldu yani.
Evet.
İlk ilk izlediğim zaman da aynı bu tepkiyi vermiştim. Hala demek ki bu tepkiyi <laughs>
Neydi tepkin?
Bu kadar. Bu kadar.
Bak bir gülümseme.
Aynen, aynen.
Anladım abi.
Gerçekten geleceğin en büyük trolü yani. Bu kadar güzel analiz edip hani şu videoları yapılan çekilen, bugün size şunu tanıtacağım. Bugün böyle işte.
Kutu açılımı yapıyorlar aslında.
Bakın arkadaşlar bu promosyondaymış, alabilirsiniz. Yani çocuk görmüş ve ona hani kendi karakterini ve kendi hani bakış açısını katmış yani.
Nasıl sınavınız?
Ya bu efsane ya. Bu adam gerçekten. Bu adam neyi kazandı çok merak ediyorum ben. Kesin yüksek yaptı biliyor musun?
Bilmiyorum.
Bence kazandı yani, böyle ODTÜ falan bir şeyler.
Nasıl sınavınız?
On numara. Evet.
Kolaydı yani.
Tabii ya, çalıştım. Gerekeni yaptım.
Gerekeni yaptım.
Baktım.
Baktım.
Evde baktım sadece. Attım hafızaya. Beyin, bedava.
Beyin bedava.
Beyin bedava.
<laughs>
Beyin bedava. Beyin bedava.
Doğru dayı.
Bedavaya taşıyorum. Niye hamallık yapayım? Baktım.
Buna helal olsun ya.
Karşıma çıktı, hepsini yaptım. Bu kadar.
Geçmiş olsun.
Şey bir de gazeteciye şöyle sonunda dokunması var ya, o dokunma işte sen de yaparsın. Ha? Sen, senin de beynin var.
Şey yapmaya çalışıyor yani. Röportajı vereyim, salak bir şey demeyeyim, gideyim.
Evet.
Anladın mı? Az az konuşuyor o yüzden. <laughs> Ama çok az konuşuyor. <laughs> Çok iyi ya.
Merak ediyorum yani hani baktım attım hafızaya benim bedava. Mesela nereyi kazandın hocam sen?
Ha, Aynen bak.
Bize aynen. Ne yaptın?
Sonucunu ben de merak ediyorum.
Yani şu, şu an ne yapıyorsun mesela?
Evet.
O kadar günlük hayatımızda yer etmiş ki ben mesela günlük hayatımda kullanıyorum hala yani.
Evet. Beyin bedava.
Beyin bedava diyorum, bok da çıkabilir diyorum.
Evet.
Ya eskiden böyle tripler vardı değil mi? Doğru. Twitch'in ilk başlangıcı hey.
Gecelerim zor oluyor.
Bunu bilmiyorum.
Sabahlarımda sen olmayınca.
Ya bu kız ünlü olsaydı ya şu anda. Mesela bu Gülşen'miş. <laughs> Çok gülerdim ya.
Ah olaydın.
Abi sanki anne orada Afrika bizonu görüyor, su içen de onu incelemeye geliyor. Öyle bir bakış olamaz ya.
Ah olaydın. Ya.
Kadın da kadın şok.
Ya gel video çekiyorum.
Gerizekalı. Yani ben sana kalk dedim, soğan hazırla değil mi?
<laughs> Kalk soğan doğra mı dedi?
Evet.
Ne kadar kötü bir anne ya. Hiç kızının kreatif şeylerini takdir etmiyor.
Evet.
Ee, kız şarkı söylemek gibi böyle hani sanatsal ve hani hoşuna giden belki de hani bir, bir hobisiyle uğraşıyor.
Tamam.
Annesi gelip ne yapıyorsun gerizekalı deyip yani Sıfır sevgi.
evet.
Acı biraz yani anladın mı? Sevgisiz bir
anladım, anladım. Kız ona rağmen alttan alıyor aslında da.
Evet.
Seviyordunuz onu.
Evet.
Onun için her şeyi yapar mıydınız?
Tabii ki yapardım.
Bütün fedakarlıkları yapar.
Her şeyi gözü...
Onun için Türkiye'nin en acı biberinden bir kaşık ye, yer miydiniz?
Tabii ki memnuniyetle.
Ne bu kızım?
Türkiye'nin en acı biberi efendim.
Teyze be.
Nasıl efendim, beğendiniz mi?
Çok güzel. Acı fakat tatlı bir acı.
Acı fakat tatlı bir acı.
Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Nasıl yani?
Kurumuş boğaz.
<laughs> Ay kıyamam ya. Abi neden bu konuda bunu yaptın yani?
<laughs> Öldü ya kadın.
Acı fakat tatlı bir acı. Öteki dünyaya gittim geldim. Öteki dünyaya gittim geldim.
Oğlum ben bunu izlememiştim. Çok iyiymiş ya.
Söyleyeceksin İdris amca dışarılarda yatıyor.
Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor.
Abi bunun remixleri falan var ya.
Neler söyleyeceksin?
İşte yardım edelim, sahip çıkalım.
Peki ne zaman oldu bu olay?
Cuma günü.
Nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın.
Teyzenin aradaki hiç off zamanları çok komik asıl bence.
Neydi budur?
Nasıl oldu?
Mumdan çıkmış yangın.
Mumdan çıkmış yangın ha. Sahip çıkalım dedi.
Ya başkanım.
Evet bir daha.
Size sahip sesleniyorum. Sahip çıkalım dedeye.
Dedeye sahip çıkalım.
Sokaklarda yatıyor.
Neden gülüyor ya?
Ulan hep beni buluyor <laughs> şeyler.
Ya beni buluyor diyor da bence
O bulmuş.
o bulmuş bence yani biraz.
Dede, dedeciğim.
Ulan hep beni buluyor <laughs> şeyler.
Dede, dedeciğim.
Ulan beni buluyor vallahi billahi.
Sanki bilerek kundaklamışlar gibi.
Çeşme mi gidiyorsun?
Kadın yapmış.
Ne diyorsun?
<laughs> Evet abi.
Dur <laughs> bir daha söyle hadi.
Dedeye sahip çıkalım. Komşumuz bizim oluyor da komşumuz oluyor.
Abi adamın evi yanmış orada. <laughs> Ortama bakalım.
Sokaklarda yatıyor yazık.
Siz kim oluyorsunuz?
Canım benim ya.
Komşusu oluyorum.
Hmm.
Çok masum bir şey aslında ama.
Dedeye sahip çıkalım. Bu da çok efsane.
Siz kim oluyorsunuz?
Komşusu oluyorum.
Hmm.
Ya absürt ya, çok acayip.
Bunun bu arada devam videosu var biliyorsun değil mi? Dedeye sahip çıkamadık diyor kadın çıkıp. Öldü dedi diyor.
Aa, yine gülüyor mu?
<laughs> Yine gülüyor ya vallahi. <laughs> Ya inanılmaz. Ama işte bazı insan nasıl başa çıkamıyor heyecanla.
Bu abla üzerinden benim buluyor falan. Ya bunlar hep biraz şey şov hareketler ya. Anneannesini bir anda korku şakası yapıp fenomen olmaya benzeyen tiplere benziyor yani. Hani, yani sanki çok araştırmacı gazeteci yani bayağı bir şey böyle e, değişik dosyaları var, bir şeyleri bulmuş falan da teyzeyi bulunca benim buluyor böyle tipler diyor.
Büyük ihtimalle önceden.
Yıllardır onunla oyaladılar milleti. Bir çivi çakmadılar. Bu adamla geldi. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani laiklik en güzel. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani laiklik en güzel bu iktidar uyguluyor.
Yeah.
Konuş. Hayır hayır. Ya biz burayla konuşuyoruz.
<laughs> Sen dişleri fırçalamayı öğren diyor.
Hanımefendi. Sus. Sen hanımefendi.
C H P zihniyeti teyze geldi oradan.
Sus. Sen bak vallahi bak.
<laughs>
Bu inanılmaz absürt bir sahne. Kız aşırı tatlı değil mi? Ve çok <laughs> çok komik. Her şey çok komik.
Bak vallahi bak. yüz elli beşi ararım.
Ne alaka?
Bak yüz elli beşi ararın içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın, diline dikkat et.
Kürtaj şakası çok iyi ya.
Hain.
Hain!
Vatan haini! Kürtaj yapıyor burada.
Kızın bakışı muhteşem ya.
Alçakları, iki bin önceki alçakları ve on beş Temmuz alçaklarını savunuyorsa hala. Ya kızım bak.
Ya bir de hiçbir şey olmuş gibi sonra devam ediyor ya dönüp hemen röpor- röportaj değil, kürtaj. Biz burada kürtaj yapıyor.
Ve on beş Temmuz alçaklarını savunuyorsa hala. Ya kızım bak.
Ne anlattı oğlum bu da? Ne anlattı yani?
Var ya bu abi bazı şeylerin vücut bulmuş hali.
Neyi?
Bazı duyguların yani. Bazı kızgınlıkların, bazı işte intikamların, bazı üzüntülerin, bazı umutların vücut bulmuş hali.
Önce bir yabancı müzikle başlayalım mı yoksa?
Yabancı müzikle başlayalım. Buyurun efendim, bir dakika.
Ya, ve ben bu şarkıyı ezbere biliyorum ya.
Fox T V'de işte Konya'dan Altılar Köyü'nden Kasım huzurlarınızda.
O Buğra'nın Buğra'nın favorisiydi abi bu.
Evet, Evet.
Bir ara Buğra abi Ray Malifatiko'dur, May Malifatiko mudur nedir? Hani onu söyleye söyle geziniyordu sanki türkü çağırıyormuş gibi.
Başlayayım mı?
Başla.
Lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay, malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy. Şurada bir tren geçiyor.
Abi gerçekten bunları böyle izleyince beyni boşaltıyorum yani. Valla boşaltıyorum sağa doğru.
Şurada bir tren geçiyor ki.
Ha. Ha çok güzel bir şarkı bak.
Şurada bir tren geçiyor ki, trene bakıyorum ki,
Tren üzerinde bir yazı yazıyor ki.
ki, o da Doğu Ekspres'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, Ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra Haydarpa İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki.
Yalnız Mehmet Ali Erbil'in suratı tam sinirli annem Cem.
<laughs> Ya bunu benim kuzenim yapıyordu bana, şimdi hatırladım ya.
Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de mahsus kendimi Ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki maksat tanışmak için ki ondan sonra o da trende iniyor, ben de iniyorum ki kendimi mahsus değdiriyorum, diyor ki önüne baksana diyor.
Bu ne ya?
Çok...
Abi bu adamın en güzeli remixiydi. Etiket değil remixi o. Lay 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 kısmı.
Ha, evet evet evet.
O, o çok güzeldi yani.
Evet. Abi enteresan bir popstar ya.
Şimdi arkadaşlar Dalia'nın e, şaka anlayışını göreceğiz bu videoda.
Çaydanlık şakası mı?
Evet.
Bu da bayağı meşhurlaştı. Şimdi de C Z N Burak yapıyor bu şakaları.
O neydi kız?
O da şey, o neydi kız şeyi yani, bu şakaydı da yine de neydi o yani? Yani beni benden aldı.
O neydi kız? O neydi kız? Evet tamam doğru.
O neydi kız?
<laughs> O neydi kız? Ben, ben unutmuşum bu şakada çıktığını bunun.
Mesela bu da çok şey Evet. Bu da hep kullanılır hala.
Yani, Evet.
O neydi kız?
O neydi kız?
Efendim?
Bu ne oluyor?
Press T V.
Bu. Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu, tamam mı?
Çok da güzel iyi oldu, tamam mı?
Şimdi mesela Türban olayını çok karıştırdılar. Ha, aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu. Mesela herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir.
Şu şekil giyinir.
giyinir.
Ezberlemem.
Ben bu şekil giyinirim.
Şekilde giyinirim.
Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok.
Karışamaz.
Özgürlüğü bidir. Ha başörtü kurban olduğum ya Resulullah'tan gelebilir ama lakin ki öyle değildir. Yani yorumlamam bu kadar.
Yorumlamam bu kadar.
Ama lakin ki öyle değildir. Yani yorumlamam bu kadar.
<laughs> Ama lakin ki böyle değildir. Çok seviyorum.
Ben yorumlamam bu kadar.
Bunu mesela hala kullanıyorum yine ben.
Ha, neyi, hangisini?
Kimsenin hayatına kimse karışamaz.
Vay be, adam iyi yorumlamış aslında bence, biliyor musun?
Bunları bilmiyor olman çok ilginç ya.
Gördüm ama dediklerine dikkat etmemiştim hiçbir zaman. Öyle viral diye öyle dolaşıyordu, bir anlık izlemiştim.
Ha.
Belki daha kısasını izlemiştim diyeyim yani.
İlginç.
Hacı Hüsrev'deki şafak baskınında
Aa, bu da çok iyi ya. Bu da bizim bir aralar. Okuyorum ben ya, okuyorum okuyorum.
Oğlum tişörtleri yapıldı bu çocuğun.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun. <laughs> Evet doğru.
Sen yetkili bir abiye <laughs> benziyorsun dediğim bütün polis ordusu. Bütün polis ordusu orada.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun.
Sen yetkili bir abiye benziyorsun, ben hep.
Gülün abi gülün. Açın kapıyı.
Ve aradan aylar geçti. Polis yine aynı mahallede, aynı apartmanın önündeydi.
Abi geliyoruz ya.
<laughs> Rahat bırak insanları.
Abi geliyoruz ya. Okuyorum ben ya.
Okuyorum ben ya.
Oğlum şimdi de okul üniformasıyla çıktı galiba.
Ya böyle bir şey olur. Bir saattir niye açmıyorsun? Biz ne bilelim, görmedik ki abi.
Okuyorum ben ya, nasıl bağırdım? Yeni kalktık. Babam cezaevinde benim ya.
Acaba ne var o apartmanda, ben bilmiyorum.
Uyuşturucu baskını ya.
Ha.
Aynen. Sanki şey gibi değil mi ama hani okuması dokunulmazlık sağlıyor.
Evet okuyorum ben ya.
anladın mı?
<laughs> Babam cezaevinde benim. Alakasız yani. Bildiği bütün şeyleri arka arkaya sıralıyor.
Evet, evet.
Hello.
Hello.
Uh, how are you?
Hello.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Taksim.
Taksim.
Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
Ya çok iyi ya. Çok iyi ya.
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
İnanılmaz. Hala her izlediğimde güldüğüm bir şey.
Ya var ya şu abi var, esnafımızın mükemmel bir yansıması yani.
Rahatlık yani.
Rahatlık hani.
Sallıyor.
Hiç sallıyor, umurunda değil.
Oturduk. Nasıldı biliyor musun? Böyle oturduk. Çok da güzel böyle ortamımız var. Bir arkadaş dedi ki geldi, dedi ki çok güzel keyfimiz var. Aa, ondan sonra kapının birisi çaldı.
Oğlum hala keyfi yerinde ama her çocuğun.
Gra- Grand böyle Biz şimdi şeyiz ya biraz paçozuz falan. Herkes böyle ayağa kalktı. Ben de misafirim. Herkes tabii eyvallah dedik. Önümüzü kapattık falan. Adam kalktı geldi. Oturdu. Şeylerimizi içtik.
Şeylerimizi içtik, Bir daha
Bir daha içtik. Adam bize dedi ki ya dedi, bunları mı içiyorsunuz dedi ya. Aynen bak siz bunları mı içiyorsunuz dedi. Ben dedi bekleyin dedi. Atın bunları dedi ya gerek yok dedi, biliyor musun? Gerek yok gerek yok dedi. Ben dedi biraz sonra size geleceğim dedi. Biz de kafamız da güzel, nasıl güzel.
Ama kafamız nasıl güzel.
O kadar güzel ki. O kadar güzel ki. Nasıl böyle?
Ama nasıl güzel abi, çok iyi ya.
Adam çıktı gitti. Biz de bekliyoruz ki adam nasıl gelecek. Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel. Bak.
Şş, başkan dinlesene.
O, başkan bir dinlesene. Aa, bak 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 bak. Aradan yarım saat geçti. Kapının zili çaldı.
Çok güzel anlatıyor hikayeyi.
Çaldı. Zınk. Adam kapıyı açtı. Biz zili açtık.
Zili açtık.
Biz de bekliyoruz adam getirecek. Güzel bir şeyler getirsin diye. Adam ne derse bize? Ayakkabılarımı burada unutmuşum dedi. Yarım saat yal, yalın ayak gezmiş.
Ne anlatıyor ya?
Biz de bekliyoruz yani Kamil'i.
<laughs> Kamil'i. Abi çok eşik atma diyor benle. Bende en büyük kafalar var diyor.
Oyunculukta, tiyatroda özellikle hikaye anlatıcılığı diye bir ya şey var, alan vardır. Abi bu adam onun dibini yapıyor.
Evet.
Dibini yapıyor yani. Hani kara kökü falan yani.
Ne muhabbet Evet.
Müthiş.
Eşin senin burada konuştuğunun haberi var. Senden ricam şu kameraya bakarak bir eşine pişman olduğunu söyle bir sesle.
Bu adam bu arada bu videodan da pişman.
Seni çok seviyorum, pişmanım. Gel geri gel. Yalvarıyor beni.
Benim karımı, karımı birileri popoladı.
Sensiz yapamıyorum.
Tülay geri dön Tülay.
Sensiz Tülay. Ne olursun gel. Ne olursun. Yalvarıyorum gel. Sevgilim aşkım neredesin bir tanem? Seni çok seviyorum. Neredesin? Neredesin sevgilim?
Bu da gerçekten efsaneleşmiş bir şey ya. Tülay ne olur geri dön.
Evet.
Çok üzücü bir olay bence ya. Çok gülemiyorum.
Çipet pet, çipet pet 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 pet, altılı yedili, çipet pet pet.
Aa bu, bu, bu. En çok kullandığım bu. Her savaş oyununda kötü silaha çipet pet diyorum. Her seferinde bak onu fark ettim.
Valla altılı yedili.
Evet. Ya bu hayır diyorum ki o bu yine <laughs> çipet pet anasını satayım hiç vurmuyor.
Çipet pet, çipet pet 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 pet, altılı yedili, çipet pet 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 pet, bastıra bastıra.
Pet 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 pet. Basil'in en sevdiğim.
Şimdi böyle yapıyor kuş, çipet pet diyorlar.
Çipet çipet.
Çipet pet, çipet pet. Bunlar çipet pet ama lezzetli çipet pet değil.
Lezzetli çipet pet değil.
Çipet pet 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 pet, çipet pet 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 pet. Cibili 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 şak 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 şak.
Cibili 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 şak şak şak.
Cibili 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 şak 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 şak.
Cibili şak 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 şak.
Cibili cibili şak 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 şak.
<laughs> En sevdiğim.
Hadi yavrum bir daha vur şak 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 şak. Bunlar lezzetli kuşlar. Şimdi cırlink cırlink pırr çak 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 çak. Bicinik bicinik aniye.
Aniye.
B harfinden kuş dört türlü ön yapar. Velis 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 başka.
Abi çok işini yaşıyor ya.
Veste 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 başka. Vayis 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 başka. Veç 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 başka.
Ben ağzı açık izliyor.
Abi çünkü adam bir şey biliyor.
Evet.
Ama çok gereksiz bir bilgi biliyor.
Mesela veç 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 şak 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 şak. Veste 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 şak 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 şak. Tekrar girer. Aniye aniye aniye. Kıyak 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 kıyak.
Gerçek mi ya bunlar?
Çel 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 yo. Çap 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 çap. Ondan sonra gene gelir cibili piçüvi şak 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 video.
Şivi. Oğlum çok yaşamış işini ya.
Evet.
He, saygı duyuyorum böyle insanlara.
Evet. Ya çok hakim bir de anlat, anlattığı şeye.
Çok hakim abi. Ya hayatı bu olmuş yani.
Evet.
Helal olsun ya.
İzlerken şeyi düşündüm ben. Gerçekten kuşlar öyle ses çıkartıyor mu? Dedemlerin evinde kuş var orada falan filan. Düşünüyorum şimdi orada çıkartılan sesleri böyle düşündüm gerçekten. Öyle.
Ya sen bayağı kafa patlattın bu işe yani.
Bayağı şu an kafa patlattım. Niye bilmiyorum.
He, anladım, anladım. Ne peki nasıl bir sonuca vardın?
Hiçbir sonuca varamadım.
<laughs>
<laughs> Olabilir.
Bu en efsanesi yani gerçekten. Bir numara.
Artist ne ara pazarda?
Otopazarında bir artış var mı geçen hafta oranla?
Artist mi? Ne artisti?
Artık işte
Artist ne arar lan pazarda? Ben öyle bir şey görmedim. Ben elli beş yaşındayım. Biz araba alışverişi için geliyor buraya. Artist olarak bize gelmez o işte.
Ne anlamadım ne oldu?
A- araba alışverişi.
Artış var mı diyor.
Ha artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok. Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya?
Of çok iyi ya.
Allah'ım.
Ha artış mı diyorsun? Artış arabalarda yok.
Artist deyince adamın ilgisini çekmedi.
Şu durumda para olmayacak artış olur mu ya?
Böyle oldu bak. Artist mi diyorsun?
<laughs> Bitti.
Aa bitti mi lan?
on beş dakika su gibi geçti.
Vallahi su gibi geçti ya.
Vallahi su gibi geçti yani.
Bakalım saçım nasıl? Saçım nasıl?
Ya tarihe damga vurmuş videolardı bunlar. Ee, senin bu videoların yüzde seksenini bilmiyor olman çok ilgincime gitti.
Evet, bayağı güzeldi. Hayır canım biliyorum, yarısından fazlasını biliyorum şimdi, o kadar da değil yani.
yüzde yetmişini bilmiyor olman çok enteresanıma gitti.
Daha fazlasını biliyorum, o kadar değil.
yüzde altmışını bilmiyor olman çok enteresanıma gitti.
Yarısı.
Şunu da sorayım bitirelim abi.
Tamam.
Bu tarz böyle gerçekten herkesin gördüğünde tanıyacağı veya işte sözlerini böyle ezbere bildiği kişilerden birisi olmak ister miydin? Bu tarz bir videonun içinde sen de yer almak ister miydin?
Yok istemezdim ya.
Ama herkesin tanıyacak, anladın mı sokağa çıkınca?
Abi yok istemezdim.
Mesela artist mi dayı sen misin?
<laughs> Yok, istemezdim abi.
Şey yapıyorsun işte, böyle saçma bir videoda çıkıyorsun. Sonra Ha mesela.
Jamirio.
Sonra yarın öbür gün birisiyle tanışıyorsun. Merhaba işte bilmem ne falan.
Evet, sen Jamirio değil misin?
Aa sen şu, evet yani o özelliğin kalıyor, anladın mı?
Aynen.
Şey gibi, skill gibi böyle hep üstünde title'ın yanında Mert the Jamirio.
İsterim canım, neden istemeyeyim. Ama o güzel şeyler de vardı aralarında. Mesela beyin bedava enteres efsane bence. O adam olmak isterdim yani.
O adam olmak isterdim.
Evet, direkt o adam da olmak ister. Hayata o şekilde bakmak da isterdim.
Evet Hüseyin'cim, bölümümüzün sonuna geldik abi.
Evet.
Yaklaşık olarak kırk üç dakikadır kayıttayız.
Evet. Aa, güzeldi abi.
Aha.
Seninle beraber yine çekim yapmak.
Evet, gerçekten.
Yine gülmek, konuşmak.
Ben de özlemişim abi seninle çekim yapmayı.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz üzere Dalyan ayakları yine yere değmiyor. <laughs> Yine değmedi ayakları hemen.
Değiyor, çek.
Yok yok.
Ya.
Çektim işte, değmiyordu.
Çek. Burak ya.
Arkadaşlar bakın hala değmiyor. <laughs> O zaman bir abone ol konuşması alalım, bitirelim be Hüseyin.
Arkadaşlar abone olun. Abone olun ki ben beş milyonda geleyim yine çıkayım. Güzel kardeşinize bir destek olun yani. Abone oldukça bu arkadaş da heyecanlanıyor. Sizin için yeni içerikler üretmeye çalışıyor. Yani kendini buraya vakfetti çocuk yani.
Vakfetti.
Tepkikolik'e vakfetti.
O ne demek lan?
Yani bütün benliğimle adadım bu işe kendimi.
Adadı gibi mi? Ha. Vakfetti mi denir ona?
Evet, sen bir tepkikoliksin, vücut bulmuş halisin yani.
Tövbe tövbe ya, ne alaka oğlum, ne diyorsunuz peki?
<laughs>